Herkese Ruby Lucifer'ın ikinci bölümünden selamun aleyküm. Part 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. En son karakterleri vadide kasarım diye bırakmıştım. 30 level yaparız demiştim ama yapmadım. Gördüğünüz üzere savaşçım 21, şamanımsa 23 level. Peki ben ne yaptım o süreçte? Gittim ikinci köyde metin farm yaptım. Savaşçım ve ninjamla, şamanımla. Şöyle göstereyim. Envanterimi BK'larla, taşlarla doldurdum. Ayrıyetten burada artı basacağım malzemeleri de aldım. Şamanımda da gene artı basma biriktirdiğim malzemelerim var. Yerden de topladığım BK'larım var. Taşlarım var. Var da var yani. Boş durmadım, gittim farm yaptım. Sonra bildiğiniz gibi skill'i kutsamaya çevirmiştim tekrardan. Kutsama skillim de M2 oldu. Savaşçımın da hava kılıcı M2, bir BK sonra da M3 olacak. Ayrıyetten ikinci köyde farmlarken 30 ortalama yay düşürdüm. Belki değeri vardır, pazara bakacağım şimdi, daha bakmadım. Pazarımızda şöyle göstereyim, 130 emlik bir satışımız olmuş. Her şey satılmış, sadece unutkanlığın kitabı kalmış. Parayı da üzerime aldıktan sonra totalde 2 won bir param oluyor beyler. En sonunda neler yapmıştık? Kaplan plaka aldık kendimize, demir kask aldık artı 9, bakır küpeyi kendimiz bastık. Onun dışında şimdi bu parayla giderim bir tane beşgen kalkan alırım artı 9. Ayakkabıya gerek yok. Belki artı 9 gümüş bilezik alabilirim buraya. Kolyeye de şimdilik gerek yok. Pek bir hasarımızı etkileyecek bir şey alamayız. En son yarım kalan bir de artı 8 bakır küpem vardı. Buna da malzemem olmadığı için basamamıştım. Şimdi malzemelerin hepsini topladım. Bunu da artı 9'a çakacağız inşallah. O zaman ben şimdi envanterimi bir toparlamakla başlayayım. Öncelikle pazarımızı oluşturmakla başlayalım beyler. Envanterim fullendi. Şimdi pazarımızı güzelce ben bir doldurayım. Pazarımı oluşturdum. Hatta size gösterene kadar itemlerimin çoğu satıldı bile. Taşların hepsi satıldı. Arada birkaç tane BK da gitti. 36 emlik tekrardan bir satışım oldu. GM'den bugünkü haracımı da alıyorum. Münzevi takviyemizi aldık. Bununla birlikte hava kılıcımızı süresi geldiği zaman da M3 yapacağız. Şimdi araya bir tane artı basma işlemi sıkıştıralım. Elimde toplam 3 tane alaycı kask, 3 tane demir kask, bir tane bakır kolye, bir tane gümüş kolye, 3 tane abonos, 2 tane bakır küpe, birisi artı 8, bir tane de altın küpem var. Artı basma malzemelerinin çoğu elimde mevcut. Değilse de gidip pazardan satın alırım, sıkıntı yok. Öncelikle ben bunları gizli gizli sizden habersiz artı 6'ya çakayım. Ondan sonra kaç tane artı geçmişse birlikte basalım. Beyler bir tık araya giriyorum çünkü geyik boynuzu yayımı pazara atmayı unutmuşum.
30 ortalamanın fiyatlarına baktım. Çoğu 1 won'dan satılıyor. Ben de 90 M'e attım. İnşallah satılır. İtemleri artı 6'ya geçirdim. Toplamda 4 tane kask artı 6 oldu. 2 tane abanos küpe geçti. Bir tane de bakır küpem kaldı. Depoda bir de şöyle eskiden kullandığım tahta küpe vardı. Bunun artısını bir deneyeceğim. Bunda çünkü ninja açmak gibi bir hedefim var. Artı 9 yapabilirsek bunu da ninja'ya takarız. Çevikliği var. Küpelerden yana şansımız hiç gülmedi ama kasklara her zaman inanmışımdır. İlk alaycı kaskımı sallıyorum. Bence geçecek. Çok yaktı. 1'de 1. İkinci kaskı vuruyorum. Tık. 2'de 1. Üçüncü de hadi oğlum. Tık. 3'te 1. Çok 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 kötü. Çok kötü. Vurduk. Bu da patladı. Yani beyler bu ne demek? Neredeyse hiçbir bok elde edemedik. Elimdeki şu art 8 küpeyi de direkt vuracağım. Aşırı kızgınım. Tık, bu da gitti. Elimde son kalan kaskı da patlatmaya geldim. Bugün aşırı şanssızız. Evet, o da gitti. Demirci bugün bizi mahvetti. Hiç kar ettirmedi. Ama daha videonun başındayız. Sıkıntı yok. Ben bu demirciyi zorlayacağım da. Karakteri bildiğiniz gibi daha kalkan almamıştım. Onu da şöyle 70'e art 9 beşgen kalkan alarak aradan çıkartıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de bileziğimiz eksikti beyler bildiğiniz gibi. Şöyle art 9 gümüş bileziği tam 1 won'a alaraktan çara bunu da eklemiş olurum ve param suyunu çekiyor. 2M param kaldı. Ama karaktere 2 tane daha artı 9 item eklemiş olduk. Böylelikle her şeyimiz artı 9 oldu abi. Güzelce buralardan buff alıyoruz. Tek eksiğimiz kolye ile ayakkabı kaldı ama bu da çok dert değil zaten. Bizi fazla etkilemiyor şimdilik. Para da suyunu çekti. Birazdan güzel bir farma geçerim. Ya beyler yalandan artı basayım dedim. Şu deri ayakkabıyı artı 9 bastım. 15 hareket hızı veriyor. Vallahi iyi oldu. Yalandan yere bastım. Yani üzerimde artı 9 olmayan bir tek tahta kolye kaldı. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Mükemmel bir çar dizdik yalnız. Evet dostlar, sizleri yeni karakterimize tanıştırayım. Bu bizim okçumuz. Bize AFK Farm'da işimize yarayacak karakterimiz. Hanemize eklenmiştir. Hayırlı olsun. Bu karakteri 30'a kadar kasıp 30'dan sonra da yeminlerin oraya bırakmayı düşünüyorum. Bize kırmızı kurdele kasacak. Kırmızı kurdelelerin fiyatları serverda 4M civarıydı. Güzel bir parası var. Ben savaşçı ile oynarken Ninja'yı da bu şekilde yan taraftan AFK farm'a salıyorum. Oyunu fazla açık bırakamadım. Ninja'nın level'ı şu anda 14 oldu. Nesne markette dolaşırken şöyle bir şey keşfettim. 50 EP yarasa sandığı alınıyormuş. Bende de 150 tane kaplan markası var. Pardon, kaplan markasına diyecektim. Robin Pet şansı diyor. Herhalde veriyordur bir tane garanti. Hiç daha önce almadım, bilmiyorum. Bir de burada bunun 150'liği var. Ama bakıyorum içerikleri aynı. Bunların farkı ne onu anlamadım. O yüzden ben şöyle 50'likten bir tane alıp bir denemek istiyorum. Ne olduğunu bir görelim.
Ayı sütü verdi la. Direkt bir tane ayı sütü veriyormuş. Hiç Robin falan vermiyor bu. Acaba bu 150'likte mi direkt veriyor? Neyse. O zaman 50'likten iki tane daha açayım. Ne abi, 150 alamıyoruz artık. Şöyle bir tane daha açtım. Gene ayı sütü. Bir tane daha ayı sütü alır mıyım? Yeşil fasulye. Leş. Birazcık kazıklandık gibi oldu ama bu ayı sütleri satılıyorsa buradan bir en azından nakite çevirmiş oluruz parayı. Buna bakacağım. Pazarlarına baktım beyler ayı sütünün. Tanesini 38 M'den sallıyorlardı. Ben de şöyle yazabilirsem göstereceğim. Sıfırlarını %100 kullandıklarını 38 M'e atmışlardı. Ben de şöyle 32 M'e bir tane gördüm. Bunu çektim pazardan 37,5 M'e ben kendim attım. Ninjam'da da gördüğünüz gibi daha iki tane daha duruyor. Bunları da pazara sallayacağım en kısa zamanda. Ayrıyetten pazarda da 120 M'lik bir satış olmuş tekrardan beyler. Geyik boynuzlu yayımız satılmış. 30 ortalamalı bir won'a yakın fiyata sallamıştık pazardan. Hayırlı olsun diye. Ninja'yı da şimdilik şu bölgede kırmızı bayrak açtım uçarı. Şu bölgede hem ayı safrası kassın diye hem de kaplan bostu, kurt bostu falan alayı buradan çıkıyor. İşte birazcık burada kasarım. Savunmasını arttırdıktan sonra, itemlerini güçlendirdikten sonra yeminlerini oraya bırakacağım. Oradan kurdele kasmasını sağlayacağım. Şimdilik yağma peti bulamadım ama yan tarafta açık ninja denk geldikçe kendim topluyorum artı basma malzemelerini. Ayrıyetten artı basacağımız malzemeyi de topluyorum. Bu ninjanın gidişat şimdi böyle. Şimdi savaşçıya geçelim. Şimdi birazcık ikinci köyde farm yapmaya geldim. Satılacak hiçbir eşyamız kalmadı. Üzerimde yok gördüğünüz gibi her şey pazarda. İkinci köydeyim hala. Metin farmındayım. Güncel hasarımız 420 civarı bir hasar atıyorum. Şamanımla birlikteyim. Şu anda aktif bir event yok. Hiçbir şey kasamayacağız. Etkinliğimiz yok ama şöyle de bir avantajımız var. Başka etkinliklere katılan insan da olmayacağı için ikinci köy şu anda daha sakin. O yüzden biz bu dezavantajı da avantaja çevireceğiz kendi lehimizce. Şimdi ben envanterlerimi doldurayım. Ondan sonra gelelim bakalım neler elde etmişiz. Evet dostlar, envanterlerimi doldurdum geldim. Şöyle size göstereyim birinci envanterimde. Taşlarım, BK'larım, artı basacağım malzemelerim. Aynı zamanda şamanımda da gene beyler şöyle taşlarım, BK'larım, artı basmalarım hepsi dizili fullenmiş durumdayım. Karakterlerimin ikisini de 25 level'a getirdim. Şimdi bu çarların önce at görevlerini yapacağım. Ardından da yüzük görevlerini yapıp bu iki çarı artık birbirine kavuşturacağım. Pazarımda da 9 emlik bir satış olmuş. Ayüzütüm hala satılmamış. İnşallah KS yememişizdir buradan da. Ninjam'da 21 level oldu beyler. Artık onu yeminlerin orada kasabiliyorum. Bunda da bayağı bir artı basma malzemesi ve artı basacağım eşyaları toparladım. Ben şimdi öncelikle şu envanterleri, çarlarımı bir toparlayayım. Ardından pazarımı tazeleyeyim.
Ondan sonra da Jinhe görevlerine geçelim. 16 tane at madalyonunu 10M'den alıyorum beyler. Karakterimin de at görevini yapmaya geldim. Önce şamandan başlayacağım. Sonra savaşçıyı da bitireceğim. Bu derdi de aradan çıkarmış olacağız böylelikle. Şamanın görevini bitirdim. 9 saat sonra gel teslim al diyor Seyis kardeşim. Şimdi savaşçınınkini hallediyorum. Savaşçımın da at görevini bitirdim. Bunu da 8 saat sonra teslim alıyoruz. Şimdi ise beyler bu iki karakteri evlendirmek için Gümüş'ün intikamını al görevini iki karakterimde de yapacağım. İlk olarak savaşçıdan başlayayım abi. Şamanımızın görevini bitirdim. Sözlüğünü aldık. Şimdi ise savaşçıya geçiyorum. Ve dostlar, savaşçımın da söz yüzü görevini bitirdim. Artık geriye sadece bu iki karakterimizi evlendirmek kalıyor. Benim için müthiş bir rahatlık olacak bu valla. Savaşçıyla farm atarken şamanı direkt yanına ışınlayabileceğim artık. Çok güzel oldu. Şimdi bir de ben bunları evlendireyim, tamam. Seyis'ten iki karaktere at resmini de aldım beyler. Atlarımız da hazır. Şimdi bunların seviyesini hemen hızlıca 2 level yapayım. Ayrıca bir tane düşürdüğüm hava VK'm vardı. Onu da okuyorum. Eğer geçerse M3 olacak. Hadi bismillah, tık, yandı. Karakterleri evlendirmenin bir güzel yanında beyler. Nerede olursak olalım direkt ışınlanabiliyoruz yanına. Şimdi ilk hedefe sürdüm çarı. Bakalım tekte geçiriyor muyuz? Tık. Güzel. Tekte 2 level yaptık. Şimdi şamanınkini de halledeyim. Şamanın görevini de yaptım. Bakalım 2 level oluyor mu? Başaramadım. İkinci denemeyi tamamladım. Hadi oğlum bizi fazla yormadan şunu Allah seni. Üçüncü denemenin sonunda şamanın atını da 2 level yaptık beyler. Hayırlı olsun. Beyler şimdi geldim ikinci köye. Pazardaki satışı göstereyim. Şu ana kadar 230 emlik bir satış yapmışım. Pazarı gene doldurdum. Şu anda Robin etkinliği var ama tam 8 dakikası kaldı abi. Geç kalmışım ama bu bittikten sonra ay ışığı başlayacak. Ay ışığını şu anda ikinci köyde kasamam gibi geliyor. Çünkü çok kalabalık. Bana yer bırakmazlar ama bence maymun zindanında takılabilirim. Bir yandan da Ninjam buradan katılım sağlayacak. Onu da yeminlerini oraya bıraktım. Şu anda rahat bir şekilde kesebiliyor. Ama otomatik avı yok. Çok slot gelince yatıyor. Ben onu arada pot basıyorum.
Yerden artı basmaları topluyorum. Şu ana kadar 2 tane kırmızı kurdele kasabilmiş bu çarda. Bu da burada yalandan böyle ay ışığı kasar. Ufak tefek destek olur bize. Mekana geldim beyler. Ay ışığı etkinliğimiz de başladı. Çarım burada çok slot gelince dayanmıyor ama ben böyle tek tek burada kesebilirim. Bunda problem yok. Şu ana kadar zaten bir tane düşürdüm bile. Keşke bir sersemlikli kalkanım olsaydı. Belki birazcık daha dayanırdık. Yapacak bir şey yok. Şimdi kasabildiğim kadar ay ışığı kasacağım. Ondan sonrasına bakalım ne kadar elde etmişiz göreceğiz. Dostlar event başlayalı 45 dakika oldu. Ben sadece 33 tane ay ışığı düşürebildim. Site eldivenim var ama normal üste takılan eldiven yok. Belki etkilemiş olabilir. Dropları pek hoşuma gitmedi yani. Birazcık zaman kaybı gibi geldi bana. O yüzden ben de şimdi ikinci köyde Metin Farm'ı kovalayacağım. Hem millet Metin Farm'ındadır diye düşünerekten belki buralar daha sakindir diye ümit ediyorum. İlk metinimizde zaten hemen buldum. İkinci köy şu anda güzel gibi geliyor bana. Anlık hasarımızda 650 atıyoruz. Kritikle 1250'leri görüyoruz. Şimdi ben birazcık Metin Farm'ına doğru kaçayım. Ondan sonra tekrar geldiğimde elde ettiğimiz droplara bir bakalım. Farm yaparken yerden düşürdüğüm 2 adet yabani uşak küresini de Lady Soul kardeşime tanesi 5M'den satıyorum. Şöyle hayırlı olsun dileyelim. Metin Farm'ından elde ettiğim BK'ların çoğunu bu kardeşte Ejderha yardımı BK'sıyla takas etmeye çalıştım. Toplamda 3 tane ettim. Sonuncuyu da sizinle birlikte yapalım beyler. Şöyle dandik BK'ların hepsini koyuyorum. Buradan bir tane ejderha yardımını bak böyle alıyorsun. Gelmedi. Bu çarda da düşürdüğüm artı basma malzemelerin hepsini burada topluyorum. Şöyle size göstereyim. Bayağı bir malzemem var. İtemlere artı basarken şu anda pek zorlanmıyorum. Üzerimde gördüğünüz malzemeleri ben bir pazara sallayayım geleyim. Bayağı bir taşımız var. Taşların tanesini 1.5 M'den satabiliyorum. 2 tane büyülü zırh BK'm var. Onun dışında bu savaş sanatı kitabı var. Beyaz kaplan var. Bir de süs taşı topluyorum yerden posu. Bu da tanesi 500-600K'dan satılıyor. Pazarımızda da anlık 356 M'lik bir satışımız olmuş. 1.5 M dedim, millet paso 850K'dan falan sallamış taşları. Yapacak bir şey yok. Ben de şimdi 800K'dan atarım. Evet, pazarı oluşturdum geldim beyler. Taşların tanesini 800K'dan salladım. Hatta oha bir tanesini 14M'e atmışım lan, dur düzelteyim. Hatta ben pazara koyarken bile çoğu taşlar satıldı. Onun dışında Wuzi'yi 3.5'tan VLZU'yu 2M'den attım. 38 tane deniz kızım vardı. Bunu 68M'den koyduk. Bir tane ayı bulmuştum yerde. Bunu da 2.5M'den çaktım. Pazardan parayı üzerime alıyorum. Çünkü envanter genişletmesine ihtiyacım var. Farm yaparken envanterlerim yetmiyor abi. Çok çabuk doluyor. Ama şöyle de bir envanter genişletmelerine bakıyorum beyler. Tanesi 25M'e 28M'e satılıyor.
Aşırı pahalı ve kalın geldi vallahi, ne yalan söyleyeyim. Envanter genişletmesi lazım ama bana beyler bir tane manu da lazım. Farm yaparken hızlı olmam gerekiyor. Birazcık fiyatlarına baktıktan sonra bulduğum en uygun money bir gün 19 saat 50 dakikası var. 3.5 won'a bu arkadaş atmış. Ben bunu alacağım kendime. Filimizi de aldık. Aha kuş geldi. Vallahi filimizi de aldık beyler. Artık haritada daha hızlı dolaşıyoruz. 93 M param kaldı beyler. Bu parayı da şöyle 25 M'den 2 tane envanter genişletmesi alacağım. En azından bir sıra kendimi açayım. Heh, bu sırayı da açalım şöyle. Bunları da yavaştan yavaştan açmam gerekiyor. Ay ışığı etkinliğinden de beyler fazla bir şey kasamadım. Vallahi 103 tane kasabildim savaşçıda. 79 tane de ninjamda varmış. Etkinlik hala devam ediyor ama buradan pek bir şey çıkmaz bana. Ben bu üzerimdeki 103 ay ışığından 3 tanesini ayırdım. 100 tanesini de satacağım beyler. Bize şu an acil nakit bir para lazım. 200'lü ay ışıklarını 175 M atmışlar. Ben de 86 M'e pazara düz atayım 100 tanesini. 86 M'den de ay ışığı pazara satıyorum. İnşallah en kısa zamanda satılır. Evet dostlar, şimdi geldik artı basma işlemine. Buradaki arkadaşların hepsi artı 6 beyler. Totalde 40 tane karışık kask, küpe, kolye, ayakkabı artı 6 itemim var. Artı basma malzemelerimin çoğu mevcut ama olmayanlar da var tabii ki. Mesela kılçık aşırı pahalıydı bile. Ya inşallah buradan bir 3-4 tane artı 9 çıkarırız da birazcık kar ederiz. Manun parası beleşe gelmiş olur valla. 26 tane kılçığı 16M'den alıyorum beyler. Lazım çünkü. Bir de şöyle artılı kurt postunu 20 tanesini 6M'den alıp bütün artı basma malzemelerini topluyorum. Artı 7 için bütün gerekli malzemeleri topladım beyler. O 15M param kalmış. Ulan inşallah paramız yeter. İlk olarak kasklardan başlıyorum. Şöyle güzel bir besmele ile abi. Başlayalım. İnşallah geçer. İlkini vuruyorum. Tık. Geçti. Güzel. İkincisini vuruyorum. Hadi oğlum. Vurduk. Patladı. Üçüncü. Sen geç oğlum. Tık. 3'te 2. Güzel. Dördüncü şaman kaskına geçiyoruz. Hadi oğlum. Vurduk. 4'te 3. Güzel. Kasklardaki başarı olasılığımız gayet iyiydi abi. 4'te 3 yaptık. Sıra abonos küpelerde. İnşallah buradan da güzel sonuçlar elde ederiz. İlkini, hatta dur şu sesi de birazcık açayım, efekti. Rahat duyalım. İlkini vuruyorum abi. Tık. Patladık. 1'de 0. 2'ye gelelim. Hadi oğlum. Vurduk. 2'de 1. Güzel. Hemen serisinden 3.'yü vuralım. Tık. 4'te 2. 4'te 1 hatta. Pardon, 3'te 1. Dördüncüyü vurduk. Geçti. Temiz. 5. de. Hadi oğlum. Vurduk. Patladı.
Altıncıyı vuruyoruz. Kötü gidiyoruz. Altıncıyı da geçirdik. Sıra yedincisine geldi. Dördüncü artı 7'miz için vurduk. Patladık. Son abonos küpemiz. Sen geç oğlum. Tık. Bu da patladı. 3 tane artı 7 abonos küpe. Sıra yeşim taşlarına geçelim. Artı 7 için yeşim taşını bastım. Geçti güzel. 1. Hemen 2'de 2 serisinden tık. Patladık. Üçüncü. Gel oğlum. Güzel. 3'te 2. Dördüncü. Vurduk. Bu da geçti. Çok iyi. Demirci şu an seviyor bizi. Bir tane daha vurdum. Aha da bu da geçti. Mükemmel. 2 tane artı 7 yeşim taşı kaldı. Serisinden bunu da patlattık. Bu da geçti. Ne diyorsun ya? O zaman bunu da geç. 2 tane bakır küpemiz var. Bunları da hemen artı 7'ye sallıyorum. 1'de 1. 1'de 1. 2'de 2. Güzel. Bir tane de beyaz küpe sıkıştırıyorum araya. Tık. Aha da bu da geçti. 11 em param kaldı. İnşallah para yeter. Pazarda da şu an pek bir satış yok. Bakır kolyelere geldik. Tık 1'de 0. Tık 2'de 1. Tık 3'te 1. Kolye basamıyoruz. Tık 4'te 1. Çok kötü gidiyor. Tık 5'te 2. 3 tane kolyem kaldı. Tık 6'da 3. 2 tane. Tık 7'de 3. Sonuncuyu da patlattım. Güzel. Bu da geçti. 4 tane geçirdik. Evet, şimdi elimde bir adet gümüş kolye, bir adet de altın kolye var. Gümüşten başlıyorum. Vurduk. Patladı. Altın kolyeye bakalım. Bunu da vuruyoruz. Bu da geçiyor. Güzel. Kolyeleri de bitirdik. Totalde 5 tane artı 7 kolye elde ettik. Sıra ayakkabılarımızda. İlk deri çizmemi vurdum. Geçti. İkinci deri çizmeyi sallıyoruz. Tık. Bu da geçti. Çok güzel. Üçüncü serisinden gel oğlum. Patladı. Dördüncü de patladı. Bambu derisi. Geçti. Temiz. Bir tane daha bambu derimiz var. Vurduk. Bu da geçti. Güzel. Bir tane tahta ayakkabı. Bu da şimşekli. Vurduk. Bu da geçti. Bir tane de rüzgarlı ayakkabımız kaldı. Sen de geç oğlum. Seti tamamlayalım. Tık. Güzel. Toplamda 25 tane artı 7 item elde ettik beyler. Ben bunun şimdi artı basma malzemelerini toparlayayım. Geleyim. 8 M paramız kalmış. Artı basmaları toplamaya geldim beyler. Bana 14 tane ork dişi, bir tane de kırmızı kurdele lazım. Zaten 6 tane ninjam kasmıştı. Bir tane de depo çarım da var. Allah'tan ay ışığımız satılmış. 95 M'i üzerime çekiyorum. Ninjam'dan aldım. 88 tane ay ışığında pazara sallıyorum beyler. Nakit lazım çünkü.
Of beyler, ork dişleri sağlam paraymış valla. Şöyle bir tane onlu seti alıyorum 47M'den. 4 tane de normal almam lazım. Ork dişlerini tamamladıktan sonra beyler bir tane de kırmızı kurdele lazımdı. Onu da 3.5M'den alıyorum. Allah bayağı bir para kaçtı. İnşallah karşılığını alırız bunun. Kel'in yanına geldim. Bütün artı basma malzemelerini topladım. Güzel de para saydık valla. İnşallah bu kelden bugün artı 9 eşya alırız da kar ederiz abi. İlk kaskımı sallıyorum. Tık. Geçti, güzel. İkinci de vurduk. Güzel geçti. Çok iyisin oğlum. Üçüncü de geçsin. Ne olur tık. Ah, patladı. Olsun. 3 tane kasktan 2 tane artı 8 alabildik. Şimdi küpelerimize geçelim. Elimde 11 tane küpe var beyler. 3 tane abonozum var. İlk abonozumu salladım. Patladık. İkinci abonozumuz tık. Patladık. Sonuncu abonoz tık. Geçti. Yani zar zor geçti. Yeşim taşı küpelerine geçelim. Tık. Geçti. Güzel. İkinci küpemiz. Bu da geçti. Tık. Üçüncü patladı. Dördü vurdum. Bu da gitti. İnandığım zaman tık patladı. İki tane de küpe aldık. Bir tane beyaz altın küpem vardı. Bari sen geç. Bu da gitti. Bütün ümitlerim teker teker gidiyor. Bakır küpede sıra. Vurduk. Bu da gitti. Sonuncu bakır küpem. Sen de git. Bu da gitti. İnşallah kolyelerden yana yüzümüz güler beyler. Bakır kolyedeyiz. Kırmızı kurdele istiyor. Birinciyi salladım. Güm etti, patladı. İkinci de tık. İyi bari bu geçti. Üçüncü kolyem. Vurduk. Bu da gitti. Ulan bari bir tane geçir be. Bir tane geçir lan. Bir tane geçirdi, aferin. Bir tane de kolye sallıyorum. Altın kolye. Sen de geç. İyi bari bu da geçti. Evet beyler, buraya kadar 2 tane kask, 3 tane küpe, 3 tane de kolye. Toplam 8 tane artı 8 item elde ettik. Geldik sıra ayakkabılarımızda. İlk deri çizmemi vuruyorum abi. Tık. Güm. İkinci deri çizmem zaten başka da kalmamış. Tık. Bu da gitti. Ulan hiç şanslı değiliz ha. Tık. Aa, bambu da gitti. Bir tane geçirdi sağ olsun, bir tanecik.
Tahta ayakkabımız da gitti. Son ayakkabım. Vurduk. Bu da geçti. Allah'tan art 9'a basarken pek bir malzeme istemiyor beyler. Hepsi envanterimde vardı. Çok kritik bir noktadayız. Elimde 10 tane art 8 item var. 2 tane alaycı kaskımız var Sura kardeşlerim için. İlk kaskımı o zaman vuruyorum abi. En az 2-3 tane, bak 2 tane geçerse toplamda parayı nötrleriz gibi geliyor bana. Ama 3'ten sonra 2'den sonrası kar ettirir. İlk alaycı kaskımı patlattım. O da patladı. Bari geç be. Tık. Bu da gitti. Vallahi kasklardan yana yüzümüz gülmedi. Lan inşallah abanozlardan, küpelerden kar ederiz. Zaten bir tane abanoz küpem kaldı. Bismillah. Hadi be. Vurduk. Gitti. Bir tane yeşim taşı küpe bari. Hadi oğlum. Tık. Evet. Yavaş yavaş bütün ümitlerim gidiyor beyler. Tık. Aha bu geçti. Bir tane aldık. Bakır kolyelere bakalım. Lan buradan 2-3 tane alalım be. 3'te 3 istiyorum hadi. 1'de 1. Aha 1'de 1. Hadi oğlum. Hadi lan. Tık. Ah be. Altın kolye. Sendeyiz baba. Vurduk. Aha bu da geçti. 3 tane oldu. Ulan ayakkabılardan da 2'de 2 be. Ne olur be. Hadi bismillah abi. İlk bambu derimizi basıyorum. Ne olur be. Vurduk. Aha geçti. Tertemiz. Hadi sen de geç. Sen de geçersen yarı yarıya bir oran yakalamış olurum. Hadi oğlum. Tık. Gitti lan. Ah be beyler. Ama olsun sanki. 4 tane geçirdik. Bence kar ettik gibi geldi bana. Bir tek ork dişine bir 60 M verdik. Bir tane kurdeleye verdik bir 4 M. Yani kar ettik ya. Zaten çoğu artı bası malzemelerimiz vardı Allah'tan. İyi iyi kar ettik. Ben bu işi denemeye devam ederim topladıkça. Ninjamızı tekrardan olay bölgesine getirdim beyler. Buradan bize kırmızı kurdele kasmaya devam etsin. Yine artı basacak malzemelerin hepsini topluyorum burada gördüğünüz gibi. Ninjamın da otomatik avı falan yok. O yüzden bir çıtır sanki bu ninja'ya da bir yatırım yapmam lazım gibi geliyor bana. Arada çok slot gelince yatmaya başlıyor çünkü. Neyse halledeceğiz hepsini sırayla. Önce bu bize kurdele kassın bakalım. Oo beyler asıl karı yeşim taşı küpeden etmişiz daha. 3 won'a falan satılıyor bunlar. Hatta 3,5 wonlara doğru gidiyor da bir tane arkadaş bayağı bir basmış. Ben de dur buna bir tane KS çakayım. İtemleri pazarımızda sergiledik beyler. Bakır kolye 42 emmiş. Vallahi düşmüş fiyatı. Altın kolye 70 eme. Bambu ayakkabıyı 88 eme. Yeşim taşı küpeyi de 2 won 97 eme pazara koydum. İnşallah satılır abi.
Şu süs taşını da ekleyelim. O zaman dostlar bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoda da gene karakterlerimizi güçlendirdik. İki karakterimizi 27 level yaptık. Savaşçımıza bir tane mono aldık ve bir sıra envanterini genişletebildik. Ayrıyetten de 4 tane artı 9 item basmış olduk. Daha henüz satılmamışlar ama satılınca güzel bir para alırız buradan. Şu anda da 22 emlik bir satışımız olmuş. Ben şimdi buradan dümdüz farma kaçarım abi ikinci köyde. Bir sonraki videonun başında da neler elde ettiğimizi, neler kastığımızı, pazarımıza ne kadar olmuş öğreniriz artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Cansınız dostlarım.